Bu akşam biraz farklı bir şey yapmak istiyorum aslında. Vaazlar hakkında bir vaaz vermek istiyorum. Ya bunun bizim için önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü vaaz veren pek çok farklı insanlar var buraya geliyor. Farklı yerlerde pek çok insandan vaaz dinlersiniz. O yüzden iyi, güzel bir vaaz nedir? Ve daha önemlisi kutsal kitaba ve Tanrı'ya sadık olan vaaz nedir? Matta İncil'inde İsa şöyle der. Bu Matta 4. bölümde: İnsan yalnız ekmekle yaşamaz. Tanrı'nın ağzından çıkan her sözle yaşar. Dolayısıyla eğer Tanrı'nın sözü ruhsal yiyeceğimizse, bize yaşam veriyorsa, yapay ya da kirli gıdalar değil, gerçek yiyecekler yediğimizden emin olmalıyız. Her türlü vaaz vardır. Tıpkı her türlü yemek olduğu gibi. Bazıları diğerlerinden daha güzel, daha iyi ve bazıları da tek kelimeyle yanlıştır. Bu akşam size neden açıklayıcı vaaz olarak adlandırılan vaazın en iyisi olduğuna inandığımı açıklamak istiyorum. Anlamamıza yardımcı olması için bir benzetme yapmak istiyorum ve şöyle düşünebilirsiniz. Vaaz dinlemeyi bir düğün şöleninde yemek yemek gibi düşünmenizi istiyorum. Herkesin bir araya gelmesinin nedeni gelin ve damattır. Düğüne katılarak gelin ve damadı onurlandırmamız gibi İsa Mesih'in kilisenin bir üyesi olarak da İsa'yı onurlandırırız. Yemeği hazırlayan ve servis eden kişi pastördür. Ve yemeği yiyen ve tadını çıkaranlar da cemaattir. Ya da şu anda siz. Sanırım hepimiz yemeğin amacının bedenlerimizin besleyecek şekilde yemek yemek, yemekte bulunanların varlığından keyif almak ve bunu gelin ve damat onurlandıracak şekilde yapmak olduğu konusunda hemfikiriz.
Vaaz verme ve vaaz dinleme konusunda bu şekilde düşünmenizi istiyorum. İlk olarak yemeği yiyor musunuz? Besleniyor musunuz? Yani size Tanrı'nın iletmek istediği şey mi yoksa pastörünün söylemek istediği şey mi söyleniyor? Pastör Tanrı'nın sözünü mü yoksa kendi sözünü mü söylüyor? İkinci olarak diğer konukların varlığından keyif alıyor musunuz? Yani daha iyi bir üye olma niyetinle buraya geliyor musunuz? Yoksa sadece kendiniz için mi ilgileniyorsunuz? Ve son olarak ve en önemlisi, vaaz İsa'yı onurlandırıyor mu? İsa'nın kim olduğunu ve ne yaptığını açıklamaya sadık mı? Kutsal kitabın öğrettiklerine sadık mı? Bu akşam çok kısaca bir ayet dört farklı şekilde vaaz edeceğim. Ve tekrar ediyorum, amacım size açıklayıcı vaazın ne olduğunu öğretmektir ve umarım sonunda bunun kilisede neden normatif olması gerektiği anlaşılacaktır. Bugünkü ayet muhtemelen hepimizin bildiği bir ayettir. Filipililer 4:13 ve şöyle diyor: Beni güçlendirenin aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Amin. Şimdi size hızlıca dört farklı türde vaaz vereceğim ya da açıklayacağım. İlk ve haberiniz olsun, ilk vaazım yanlış olacaktır. Yani yanlış bir öğretiş olacaktır. Sonraki ikisi mutlaka yanlış olmayacak ama aynı zamanda eksiklikleri nedeniyle tutarlı ya da normal olmamalıdır. Ve sonuncusu kutsal yazılarda gösterilen vaaz örneği ve Tanrı sözünü hem açıklamanın hem de işitmenin en iyi yolu olduğuna inandığımız şey olacaktır. Yani kısacası açıklamalı vaaz. Şimdi başlayalım. İlk olarak yanlış yorumlama vaazlar. Bu vaazın başlığı her şeyi yapabilirsiniz olabilir. Bu tür bir vaaz kulağa şöyle gibi gelebilir: Filipililer 4:13 "Beni güçlendirenin aracılığıyla her şey yapabilirim" der. Bu nedenle yaptaki her şey yapabilirim. Neden mi? Çünkü Tanrı'nın sözü kutsal kitapta tam burada Tanrı'nın bana yardım edeceğini söyler. Dolayısıyla aklınıza ne koyuyorsanız koyun. Tanrı hayallerinize, hedeflerinize ulaşmanıza yardım edecektir. Tamam peki burada duralım. Dikkatli düşünelim. Bu tür öğretiş yanlıştır. Bölümünün bağlamını göz ardı eder ve kutsal yazıların diğer bölümleriyle çelişir. Kısacası bu Tanrı'nın değil, insanların kendi düşüncelerinin bir örneğidir. Tanrı'nın sözü almış ve anlamını çarpmıştır. Tıpkı şeytanın bahçede Havva'ya ve çölde İsa'ya yaptığı gibi. Kutsal yazılara alıntılanmış ancak çarpıtılmış ve Tanrı'nın amaçladığı anlama sadık kalınmamıştır. Kutsal kitap istediğimizi yapabileceğimiz hayali bir arkadaşımız değildir. O Tanrı'nın sözüdür. Kutsal kitap sayfalardaki rastgele kelimeler değildir. Anlamlar vardır ve anlamlar bağlamdan öğrenilir. Düğün şöleni benzetmesine geri dönecek olursak, bu tür bir öğreti, düğünde olup masadaki peçeteyi yemeye bir yemeği gibidir. Diğer yemeklerden tamamen görmezden gelmeye benzer. Bu doğru değildir. İlk olarak yanlış yorumla vaazlar. İkincisi konusal vaazlar. Bu tür vaazlar yanlış değildir, ancak eksiklikleri olabilir. Filipililer 4:13 üzerine konusal bir vaaz başlığı, yardımcımız Tanrı olabilir. Bu tür vaazlar bir konuyu, bir fikri ya da bir temayı öğretmeye odaklanır. Bu durumda Tanrı'nın yardımcımız olması konusu. Eğer konu ile ilgili bir vaazsa sadece tek bir ayetten ya da bölümden değil, tüm kutsal kitap boyunca birçok ayetten bahsedebilirim.
Ya bu durumda şunları anabilirim. Mezmurlar 21, Yeşaya 41, İbraniler 4, Yuhanna 14, 2. Tarihler 14, 1. Yuhanna 4 ve Mısır'dan Çıkış 18 ve bundan bahsedebilirim. Size Tanrı'nın yardımcı olduğuna dair tüm bu ayetleri bir noktaya işaret etmek için gösteririm. Bu fikrin ya da bu temanın kutsal yazılardan geldiği göstermek için. Ve sonra bu ayetlerden birkaçıyla Tanrı'nın bana nasıl yardım ettiğiyle ilgili bir hikaye paylaşabilirim. Ya da Tanrı'nın başka birinin yaşamına nasıl yardım ettiğiyle ilgili bir hikaye paylaşabilirdi. Ve tüm bunlardan sonra size endişelenmemenizi söyleyebilirim. Ya çünkü Tanrı'nın size yardım edeceği doğrudur. Konusal vaazlar her zaman yanlış değildir. Fakat en iyisi de değildir. Evet, Tanrı'nın bizim yardımcımız olduğu doğrudur. Ve zaman zaman, zaman zaman Tanrı'nın sözünün konular hakkında ne dediği görmemiz gerekir. Şu anda böyle bir vaaz veriyorum. Bu akşam için önemli olduğu düşünüyorum. Ama normal olmamalıdır. Çünkü Tanrı'nın yardımcımız olması ne Filipililer 4:13'ten ne de diğer sözleri ettiğim diğer ayetlerin ana fikir değildir. Tehlike şudur. Pastörünün konusu çok kolay bir şekilde kutsal kitabın ne demek istediğinden daha önemli bir hale gelir. Bu nedenle pastörünün ya da kilisenin ortak tutarlı bir alışkanlığı olmamalıdır. Bu tarz vaazın sorunu temelde pastör ve onun kendi fikirleriyle başlamasıdır. Pastör hangi konuyu paylaşmak istiyordu? Pastör hangi fikirler hakkında konuşmak istiyordu?
Temelde her şey pastör ile ilgilenir. Açıkçası benim düşüncelerimin hiçbir önem yoktu. Hayat veren ve önemli olan yalnızca Tanrı'nın düşüncesi, Tanrı'nın sözü, Tanrı'nın fikirleridir. Bunu düğün şöleni benzetmesiyle ilişkilendirerek olursak, bu yemeği değil, sadece tamamlayıcı vitaminleri yemeye benzer. Elbette beslenme vardır, yani D, C, B vitamin ve her türlü vitamin, mineraller var. Ancak bunun bir yemek yemekle aynı şey olmadığı ve yemek yeme şeklimizin de bu olmadığı açıktır, bellidir. Üçüncüsü, metinsel vaazlar. Bu tür vaazlar, kutsal yazıların tamamında bunların bir fikri öğretmeye çalışmak yerine, genellikle tek bir pasajdan yola çıkarak öğretir. Ya eğer Filipililerden bir vaaz verecek olsaydım, Filipililer 4:13 başlığı şu olabilir: Tanrı'nın sağlayışına güvenebiliriz. Bu vaaz için ayeti okurdum. Hatta belki Filipililerin yakın bağlamı hakkında konuşurdum. Pavlus'un Tanrı'nın sağlayışından ve onun kilisesi aracılığıyla nasıl sağlandığından bahsettiğini açıklardım. Ve Tanrı'nın bize nasıl yardım etmesinin ve sonuncu olarak ona güvenmeliyiz. Ve bu doğrudur. Ona güvenmeliyiz. Ancak bu vaazın neye odaklandığına dikkat edin. Ana fikre değildir. Bölümün yardımcı bir çıkarımına odaklanır. Yine bu tür bir vaaz yanlıştır, yanlış değildir, pardon. Ama en iyisi de değildir. Evet, Tanrı bizim yardımcımızdır ve bu nedenle ona daha çok güvenmeliyiz. Doğru. Bu bölümden anlaşılabilir. Ancak bu ana ya da asıl nokta değildi. Pavlus'un anlatmaya çalıştığı ikincil bir noktadır.
Düğün şöleni benzetmesine geri dönecek olursak, bu salata ve çorbayı yiyip ana yemeği masada bırakmak gibi bir şeydir. Ya katılıyorum, vitaminlerden daha iyidir, daha güzeldir ve bu şekilde beslenerek sağlıklı bir insan olabilirsiniz. Ancak gelin ve damat bu yemeğe davet ettiyse ve siz onların cömertliğini görmezden geldiyseniz, bu onlar için kırıcı olacaktır. Nihayetinde yemek ana yemeğe odaklanır. Ana yemek asıl şeydir, odak noktasıdır. Ve benzer bir şekilde her bölümün yazarın iletmeye çalıştığı bir ana, bir asıl fikir vardır. Kutsal kitabı okuduğumuzda ve vaazları dinlediğimizde bölümün ana noktaları, vaazın da ana noktaları olmalıdır. Aynı olmalıdır. İngilizcemizde bir deyimimiz var. Ağaçlar yüzünden ormanı kaçırma diyoruz. Ya bu daha az önemli şeylere odaklanın, büyük ana konuyu göz ardı etmeyin anlamına gelir. Ağaçlar yüzünden ormanı kaçırma. Kutsal kitabın ilgilendiği şeylerle ilgilenelim kardeşler. Son olarak açıklamalı vaaz. Bu tür vaaz, bölümün ana fikrinin vaazın ana fikirleriyle aynı olmasıyla tanımlanır. Filipililer 4:13 üzerine açıklayıcı bir vaaz. Sevinin, çünkü Tanrı her zaman ihtiyaçlarımızı karşılar başlığını taşıyabilir. Bu tür bir vaazda Filipililerin sadece bu bölümünü değil, tüm içeriğini açıklardım. Tüm kitabının temasının nasıl sevinçle ilgili olduğuna dikkat çekerdim. Daha sonra 4. bölümün Mesih'in, Tanrı'nın sözü ve halkı aracılığıyla sağladığı sağlayış aracılığıyla bizi acı çekerken nasıl güçlendirdiğiyle ilgili olduğunu açıklardım.
Pavlus 4. ayette kaygılanmamaları, bunun yerine dua ederek sevinmeleri ve Tanrı sözüyle ilgili öğrendikleri her şeyi hatırlamaları gerektiğini öğretmeye başlar. Pavlus 8. ayette kiliseyi Tanrı'nın iyiliğine odaklanmaya teşvik eder. Ve onlar Tanrı'nın sözüyle ilgili öğrendikleri düşünmeye ve Tanrı'nın esenliğinin kendileriyle birlikte olması için bunları uygulamaya teşvik eder. Daha sonra 10 ve 10'dan 20'ye kadar ayet olan ayetlerinde Pavlus, Tanrı'nın kilisesi aracılığıyla sağladığı sağlayışa odaklanır. Pavlus, Filipilerin kendisine maddi yardımda bulunmalarından dolayı sevinir. Ve daha sonra onlar yardım etse de etmezse de Mesih kendisi güçlendirdiği için her koşulda güçlenebileceğini ya da yetineceğini söyler. Peki gördüğümüz gibi hem tüm kitabın hem de Filipililerin 4. bölümün bağlamını göz önünde aldığında Pavlus'un burada öğretmeye çalıştığı ana fikir bizim istediklerimizi yapmayla ilgili değildir. Asıl konu Tanrı'nın gücü de değildir. Tanrı'nın kilisesi aracılığıyla sağladığı sağlayıştan sevinç duymamızla ilgilidir. Bu da bu ayeti yaşamlarımıza uygulamaya şeklimizi değiştirir. Bu bölüm nasıl anladığımızı değiştirir. Her şeyi değiştirir. Filipililer 4:13 ayeti okumak bizi sevindirmeli ve kilisenin bize yardım ettiği tüm yolları hatırlamamıza neden olmalıdır. Kilisede başkalarına hizmet etmekten sevinç duymamıza neden olmalıdır. Tanrı'nın nihai sağlayıcı olduğunu ve hem sözü hem de kilisesi aracılığıyla iyi armağanlara vermeyi sevdiğini bilerek yetinmemize neden olmalıdır. Bu tür bir vaaz, kardeşlerim, bu tür bir vaaz en iyisidir. Çünkü vaazın ana fikri, bölümün ana fikridir. Aynısıdır. Benzetmeye geri dönelim şimdi.
Bu yemeğin tamamını yemek, diğer konuklarla konuşmak ve gelin ile damadı onurlandırmak gibi bir şeydir. Kısacası olması gereken budur. Peki, tamam. Kulağa hoş geliyor diye düşünüyor olabilirsiniz. Farklılıkları anlıyorum ama bu gerçekten kutsal kitaba sadık, uygun mu? Fikirlerinizi paylaştınız ve aslında konusal bir vaaz verdiniz diye düşünebilirsiniz. Neden size inanmalıyım diye düşünebilirsiniz. İşte bu yüzden diğer tüm vaaz türlerinin yanlış olduğunu söylemiyorum. Ancak kutsal kitabının tamamında bize gösterilen şey açıklayıcı vaazdır. Size iki örnek vereyim. Biri eski antlaşmadan ve diğeri de yeni antlaşmadan. İlk olarak eski antlaşma örneği. Eğer hatırlıyorsunuz, Nehemya 8'de Ezra, Tanrı'nın sözünü okumak için tahta sahnede durduğunda Tanrı'nın halkına vaaz vermektedir. Ve Tanrı'nın halk sürgündeyken Tanrı'dan uzaklaşmışlardı. Ama onun sözünü duyduklarında Tanrı'nın kutsal yasası tarafından mahkum edildiklerdi. Ve mahkum edildikleri için ağlamaya başlardı. Tanrı'nın sözü Tanrı'nın halkına okudu ve açıkladı. Sonrasında halk itaatle karşılık verdi. İkincisi Yeni Antlaşma örneği. Elçiler İşleri kitabı boyunca Tanrı'nın sözü ya da söz ifadesi bugün yaygın olarak biz eski antlaşma dediğimiz şeyi tanımlamak için kullanılır. Tanrı'nın sözü, söz ya da biz şu anda eski antlaşma diyoruz. Elçiler işlerinde vaaz veren bir elçi örneği gördüğümüzde sözü ya da eski antlaşmaya ve bunun İsa'ya nasıl işaret ettiğini açıklamıştır.
Petrus bunu 3. bölümde Yeruşalim'deki Yahudilerle konuşurken yapmıştır. İstefanos bunu 7. bölümde vaaz verirken yapmıştır ve Pavlus bunu 13. bölümde yapmıştır. Tekrar tekrar örnek her zaman kutsal yazılara bağımlı içinde anlamak, İsa'yı yüceltmek ve insanlara uygun şekilde yanıt vermeye çağırmaktır. Bu tür bir vaaz kilisedeki normal vaaz türü olmalıdır. Peygamberler ve elçiler bu şekilde vaaz vermişlerdi. Hatta İsa Mesih tam kutsal yazıları açıklarken bu şekilde vaaz verdi. Vaazın ana fikrinin Tanrı'nın sözüyle aynı olduğuna bu şekilde güvenebiliriz. Bu şekilde Tanrı'nın sözüyle beslenebiliriz kardeşler. Tanrı'nın kendisi bize kutsal kitap aracılığıyla açıkladığına inanıyoruz. Tanrı sözünü göndererek dünyayı yarattı. Tanrı halk çöldeyken peygamberler aracılığıyla sözünü göndererek umut yarattı. Tanrı kendi sözü aracılığıyla bize yaşam, umut ve kurtuluş veriyor. Ve biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz, Tanrı sözü olan oğlunu göndererek bize kurtuluş verdi. Tanrı'yı daha iyi tanıyabilmemiz için hepimizin Tanrı sözünü anlamasını istiyoruz. Duyduğunuz vaazları dikkatle dinlemeniz için sizi teşvik etmek istiyoruz. Kilise ya burada size sadece vitaminler mi sunuyor? Size salata veriyorlar mı ama ana yemeği vermiyorlar mı? Burada besleniyor musunuz? Kardeşlerim, Tanrı'nın sözü bizim ruhsal yiyeceğimizdir. Ruhlarımızı besler ve bize yaşam verir. Ruhsal açıdan sağlıklı olmak istiyorsak, Tanrı sözünü Tanrı'nın istediği şekilde anlamamız gerekir. Tanrı sözünün ilgisiz dinleyicileri olmayın.
Vaazı önemseyelim ve en iyisi olmasını isteyelim. Tanrı, kendisi ve sözünü seven bir halk, seven bir kilise olmamıza yardım etsin bize. Dua edelim kardeşlerim. Ya Rabbim, seni seviyoruz. Bize sözü verdiğin için çok lütufkarsın ve sana şükrediyoruz. Bize kendini gösterdin ve bizi kurtardın. Sen harikasın ve mucize yapan sensin. Senin önemsediğin şeylerle derinden önem vermemiz için dua ediyorum ya Rabbi. Sözlerini seni onlandıracak şekilde konuşmamız ve dinlememiz için dua ediyorum, yalvarıyorum ya Rabbi. Adın yüceltilsin. İsa'nın adıyla dua ediyorum. Amin.